Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Betül. Bugün sizlerle birlikte PKXD oynayacağız ve takas videosu yapmayı düşündüm. İşte bu benim ilk videom. Lütfen kanalıma abone olun. Benim hedefim kreator olmak. Beni yaparsanız arkadaşlar kreator. Söz veriyorum size ayıcık vereceğim. Söz. Şu an ayıcığım yok ama para yatırdığımda söz kreator yapanlara, yani abone olanların hepsine ayıcık dağıtacağım. Yani şuradan yemin edebilirim. Neyse biz oyunumuza geçelim. Ben oyunuma geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oyunuma başladım. Şu an takas yapmaya gideceğim yani. Abone olmayı lütfen abone olun arkadaşlar ya. Lütfen. Neyse. Şimdi şuraya gireceğiz. Buraya gireyim. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Güneş ayıcığımı. Arkadaşlar ben güneş ayıcığını çok istiyorum. Vallahi çok istiyordum. Belki umut ayıcığı ile şey veririm. Joker sağlık dostuma. Arkadaşlar şu an daha para yatırmadım. Kreator olduğumda ayıcık takışı yapacağım. Şu an daha para yatırmadım. Dur hemen takasımızı yapalım. Belki bana gün ışığı ayıcığını verebilir. Ama şu an bekliyoruz. Kabul etmedi. Benim yürüyüşüme ne oldu ya? Video oyunu desem inanırlar mı arkadaşlar? Karakterim nasıl? Güzel diyenler abone olsun ama birisi takas attı. Hemen girelim. Ada Joy. Hemen. Bu diye altın gördü. Hemen video oyunu onu hatırlatalım. Yani video oyunu diyelim. Video oyunu. Ne? Doğacım yok şu an. Ya daha para yatır. Doğacım yok. Ay şu an yay <laughs> direkt kabul etmedi. Şaka gibi. Şimdi ne yapmalıyım? Kimle takas yapayım? Şuradan Pandi diye birisi var, ona takas yapayım. Bakalım kabul eder mi? Arkadaşlar şimdi 2 dakika bekleyelim. Kabul. Hemen Devam ediyorum arkadaşlar. Şu güneş ayıcığı olmak çok istiyorum ya arkadaşlar, güneş ayıcığı. Neyse. Bence bari ayıcımdan başka petlerim de var. Şimdi burada ayıcık olan birisi var. Ne yapabilirim? Şimdi bunu düşünelim. Bu arada arkadaşlar ben bir tane çekiliş yaptım. Bir tane blob satın aldım. Normal mavi blob. Onun çekilişini yapacağım. Bakın. Çekiliş. Yani büyütüyorsunuz artık ne yaparsınız? Bilmem. Hemen ne yapalım? Şu an kime takas yapsak? Şu Yağmur belki takasımızı kabul edebilir. Bakalım. Köpeği var. Kabul etmiyor ya arkadaşlar. Kabul etmiyor ya. Şimdi devam ediyorum. 4 dakika oldu. Hiç takas yapmadım. Dua diye birisi var. Dua. Duacığım var. Bakalım. Ya arkadaşlar kabul etmiyorlar ki ne? Şu ana kadar takas yaptım bu arada da. Kimse kabul etmiyor. Kimse arkadaşlar ya. Abi beni kreaton yaparsınız. Söz veriyorum abone olanlara. Ayıcık bak söz. Bu arada birlik ayıcı olan birisi de var. Amine. Birlik ayıcı. Birlik ayıcını. Bak birlik ayıcını var kanka. Sana şu ikisini vereyim. Bak şu ikisini vereyim. Hemen birlik ayıcını var. Ne istiyorsun? Birlik ayıcı. Birlik. Birlik ayıcı. Video oyunu. Ne gülüyor arkadaşlar? Dur. Gel. Gel. Direkt takası reddetti. Ay inanamıyorum ki inşallah bu videoyu izler de şeyini alır. Adı nedir? Bedelini öder. Acaba da bir gün burada bir yerde trolleme videosu yapmayı düşünüyorum. Şimdi ne yapalım? Takas şu. Ben buradan çıkıp bir yere geleyim. Ha şu pandiyle yapmamıştık. Pandiyle bir daha. Son şey olarak pandiyle yapacağım. Çünkü belki kabul eder. Kabul etmez arkadaşlar. Ben buna başka bir yere gidip geleceğim. Arkadaşlar devam ediyorum.
Direkt takas attılar. Kabul edelim. Direkt sadece bir güzel şeyler koydu bu arada. Ama video oyunu diyelim. Evet arkadaşlar. Yusuf Kedi 5. seviye. Normal çalıyı belki parlak yapabilirim. Ne verebilirsin? Böyle bineğim hiç yok arkadaşlar. Ben hesabımı direkt kaybettim. Ondan dolayı. Şu an bakın 300 pet olan hesabım gitti. 50 tane şeyim. Efsanevim. Şunu verir mi? <gasps> Arkadaşlar zaten kalp ne yapıyor? Tamam, kabul edebilirim. Ne istiyor? Arkadaşlar ne yapmaya çalışıyor? Arkadaşlar kabul edilmiyor. Neyse kabul edeceğim. Ya arkadaşlar ya. Neyse onun için arkadaşlar şu an ilk takası gerçekleştirdim ama onun için yaptım. Bak yapmayacaktım arkadaşlar. Ben böyle takaslar yapmam. Ben yoksa onun için yaptım. Bu arada mor uzaylı blobu olan birisi de var. Belki mavi uzaylı blob ile mor uzaylı blobu değiştirip onu çekiliş yapabilirim. Mesela değiştirmeyi deneyelim. Adil olmaz diye bir tane şundan koyacağım. Şunu. Hemen mor diyelim. Mor. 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 Hadi. Anlaması gerekiyor. Heh. Yeşil uzaylı blobu koy. Ben mor istiyorum. Dur. Arkadaşlar mor. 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 Ben takastan çıkayım mı? Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ufak bir sorun oldu. Özür diliyorum. Ona ne? Dostum Leo mu? Onu almazsam abi kudururum. Çok tatlı. Joker Sadık Dost. Arkadaşlar Joker Sadık Dost bende var. Şans. Ya 5 seviyelik yok işte. Maalesef diyelim. Kendi seviyesi bende. Bende yok.
Vereyim mi? Joker sadık dostu vermek istemiyorum. Bir tane daha koysun. 0-2 diyelim. Ama işte ben Joker sadık dostunu vermek istemiyorum. 0-2 diyelim. Öyle veririm. Üzgünüm. Evet mi? Hayır mı? Kabul edeyim mi? Neyse arkadaşlar. Kabul ediyorum. Ya arkadaşlar neyse. Hakkım helal olsun. Gitti güzelim Joker saati. Neyse arkadaşlar ben yine alırım. Joker saati dostumu. Bir takas daha gerçekleştirmiş olduk. Şimdi bakalım. Neler var neler yok. Şuna binelim. Bu arada arkadaşlar petlerimi gösterecektim size. Hangi pet, şunu yorumlara yazmazsanız. Arkadaşlar bu arada hangi yorumu kalplersem onun şeyini yapacaktım. 221 petim var. Hemen gösteriyorum. Şundan yaygınlar. Hemen biraz yüklenmiyor da. Arkadaşlar sorun yok değil mi? Ya bunlar görünüyordu. Onlar biraz sıkıntılı. İşte sıra dışılar. Ya arkadaşlar neden bu böyle ya? Görünmüyor. Yüklendi. Şöyle tek tek yavaş yavaş gidelim. Hangi peti istiyorsanız yorumlara yazın. Ve ne vereceğinizi yazın. Şu sıra dışı tavuk da var arkadaşlar. Ben şu cici tavuğu çok seviyorum ya. Bakın şu tavuk çok güzel yani. Dünyanın en güzel peti diyebilirim. Neyse burada işte nadirler. Şundan nadire geçsek. Şunlar yüklemiyor. Neon duvan işte var. İki ayaklı sihirbaz var. Sırtılan var. Burada da işte efsaneviler. Efsanevileri biliyorsun. Ben efsanevilerden en çok şu gökkuşağına güzel bir şey bekliyorum. Hangisini yaparsam. Bu arada şunu istemeyin. Bu çekiliş. Ben şunu yanıma alayım. Hemen. Birisi ağlıyor bu arada. Rakun 5 seviyelik. Rakun'un var mı bakalım. 5 seviyelik yok. <gasps> Varmış. Ben de arkadaşlar hemen kabul edelim arkadaşlar, ben de görmedim. Bir an yok sandım da varmış. Koyalım. Bakalım köpek balığı mı? Tamam. Ben zaten rakun yeri fulledim. Kabul ettim gitti.
Takas yapıyorum, kabul etti bu arada. Şöyle göstereyim. Böyle. Köpek balığı verdi. Kesin şuraya Esma diye birisi bende sadık dost takas yapmak istedi. Hemen gerçekleştirelim. Süt kutusu mu? Bu süt kutusuna her şeyi veririm abi. Bu süt kutusu benim en şeyim yani. Şunu da vereyim. Bir de arkadaşlar şunu. Bunları verir mi? Su tavşanı mı? Arkadaşlar ben bu abarttı bence. Bence efsanevilere koyalım bir tane. <gasps> Joker sadık dost. Veririm şu mavi kirpiyi. Direkt kabul etmedi de. Zehra şimdi sadık dost takas etmek istedi. Hemen yapalım. <gasps> Neşeli ayıcık mı? Abi al şunu. Al. Arkadaşlar neşeli ayıcık mı alacağım? Bakalım kazıklıyor mu? Buz tilkisi mi? Neşeli ayıcık. Hayır. Neşeli ayıcık. Gel bir almak ister misin? Hayır. Neşeli. Neşeli. Neşeli ayıcık istiyorum. Neşeli ayıcık ister. Almak ister misin? Kabul ederim. Üzülürüm arkadaşlar, benim hayalim buydu. Video oyunu demeyi unuttum. Hadi lütfen. Ha, düşünüyor bu arada. Arkadaşlar bence adil takas mı? Ben Neşeli Ayıcı'yı çok istiyorum. Düşünüyor hala arkadaşlar. Bir uşağı açabiliyor. Neşeli Ayıcık da eski pet. Adil mi? Siz yazın arkadaşlar. Kabul etmezse siz yorumlara yazın. Yani acil mi? Bu arada Neşeli Ayıcı'ya bunu veriyorum. Lan yuh. Oha. Arkadaşlar başıma en büyük şeydi. Dur o nerede kız? Tiki mi? Ay küçük tiki sandım bir an ya. Şu Zehra gelsin mi arkadaşlar? İki ayıcığımı da mı versem arkadaşlar ben? Hem ayıcığım ama arkadaşlar ben Neşeli Ayıcık için her bak şey en özel petim olsa da veririm. Bak. Şunu koyayım. İlk önce görsün diye. Sonra da bunu koymak ister.
Git oyunu. Kabul etti. Sence kabul etmeli miyim? Bakalım. Tamam. Arkadaşlar adil değil biliyorum ama video oyunu. Video oyunu. Video oyunu. Arkadaşlar aldım. Neşeli ayıcık aldım. İnanamıyorum, iki şeyim de gitti. Neyse. Arkadaşlar inanamıyorum. Ben verdim mi gerçekten? Şaka gibi. Şaka. Şaka olmalı. Ben neden verdim? Arkadaşlar adil mi? Siz yorumlara yazın lütfen. Bu adil mi ya? Ben neden verdim? Keşke vermeseydim ya. Sence adil bir takas oldu mu? Yorumlara yazın lütfen ya. Bence adil olmadı diyeceksiniz ama ya ne yapayım, bir gaza geldim. Öf ya. Neyse arkadaşlar biz videomuza devam edelim. Şu an efsanevilerim şu an değişti. Yani Neşeli Ayıcı'ya bakın şu mavi kirpiyi çok seviyorum. Bakın mavi kirpiyi vermiyorum. Farkında, bende 2 aydır mavi kirpi var bu arada. <gasps> Parlak. Hemen bununla da takas yapalım. Arkadaşlar bu takası bitirdikten sonra videoyu bitireceğim. Çünkü çok bayağı oldu. Hemen Neşeli Ayıcık. Bakalım ne veriyor. Binek değil. Hayır. Yapamam diyeyim. Özür. Umut ayıcığını koydu ama özür dilerim. Ne koyacak? Hemen ben takastan çıkıyorum ve videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar video burada sona erdi. Umarım abone ve like atarsınız. Bugün sadece işte bir kişi daha attı ama videoyu bitiriyorum. Şu an kabul edemem. Abone ve like atmayı unutmayın. Takas adil olmadı ama gaza geldim. Özür dilerim de gaza geldim. Neyse arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Sizleri çok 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 seviyorum. Lütfen abone olun. Hala denizde hala para yatırmadığım için neydi? Para yatırdıktan sonra yani ben kreator olduktan sonra abone olanlara bakacağım. Bakalım kimler abone olmuş. Siz yorumlara ismini yazın. Bu arada ismini göstermeyi unuttum. İsmim bakın. Videoyu durdurup yazarsınız. İsmim Dilara PKXD 263 numara. Video sona ermiştir. Herkese güle güle.